Öncelikle herkese merhaba. Arkadaşlar kapıyı da kapattım, öyle geldim. Şimdi bugün sizlerle değişik bir şeyler deneyeceğiz. Bilmiyorum ben de ne yaptığımı ama çok yani evde olan malzemelerle değişik bir takım, hani tavuklu şeyler yapacağız. İşte adını bilmediğim bir şey. Şimdi videoyu çok uzatmadan hemen videoya geçeceğim. Buraya.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Şimdi malzeme olarak bir tane havuç, bir tane soğan, beyaz soğan olur, mor soğan olur, fark etmez. Bir adet kabak, bir adet kırmızı kapya biber, iki diş de sarımsak olacak şekilde. Bir adet ise gördüğünüz üzere baget tavuk olacak, paketli. Bundan alabilirsiniz. Baharatları göstereyim. Şu şekilde bir baharatımız var, karışım. Bu baharatın içinde kekik, kajun, kırmızı toz biber, karabiber, tuz var. Kajunu isteğe bağlı. Zevkinize göre hangi baharatı seviyorsanız onu da koyabilirsiniz. Fark etmez. 2 yemek kaşığı salça. Bu sefer bu arada temkinli geldim videoya. Bayağı bir hazırlık yaptım. Çok uzun sürmesin diye video hem de. Sonra şimdi ilk önce yapacağımız şey, takıldığım yerleri bu arada keserim. İlk önce yapacağımız şey tavukları güzel bir şekilde tavada kızartacağız birazcık. Tavanın altını açalım. Hafif bir tava böyle kızgınlaşsın. O sırada biz de tavukları yapalım. Şimdi tavuğun üstüne birazcık zeytinyağı ya da ayçiçek yağı olabilir. Fark etmez, bu da aynı şekilde. Ben zeytinyağı dökeceğim. Çok dökmenize gerek yok. Zaten tavuğun yağıyla birlikte birleştiği için zeytinyağı da çok fazla yağlı olmasın. Sonrasında yaptığımız baharatı ekliyoruz. Her yerine olacak şekilde kenarlardan üstten dökebilirsiniz. Sonrasında çünkü zor karıştırabiliyoruz. Döktükten sonra tavukları elinizle, benim tırnağıma giriyor birazcık aslında, keşke eldiven olsaydı iyi olurdu. Elim bayağı pislendi. Elimizi temizledikten sonra tavuklarımızı tavaya ekleyeceğiz. Sonra ister üstünü kapatabilirsiniz daha çok pişmesini ve hani içinin de pişmesini istiyorsanız. Zaten bundan sonra fırına da atacağız tavuğu. O yüzden çok pişirmenizi tavsiye etmem. Yani 5 dakika altı kapalı şekilde pişse arkalarını yeterli olacaktır. Ben elimi temizlediğim için daha fazla elimle koymayacağım tavaya. Maşa yardımıyla koymayı tercih ediyorum. Tamamdır. Şu 5-10 saniye elinizi tuttuğunuzda tava zaten elinizi yakıyorsa verdiği havadan dolayı tamamdır demektir, ısınmış demektir ama daha tavamız ısınmamış. Bekleyelim birazcık, ondan sonra ısınsın. Sonra tavukları koyalım.
Tavuklar piştikten sonra bu arada sebzeleri koyabilirsiniz üstüne. Sebzeler güzel bir şekilde sotelenecek. Ama ilk önce sebzeler yerine soğan ve sarımsak koymanız daha mantıklı olur. Çünkü pembeleşene kadar onlar pişecek. Ondan sonra sebzeleri üstüne koyup soteleyebilirsiniz. Hepsini birlikte. O sırada zaten tavuk da tamamıyla pişmiş olur. Arkalı önlü dediğim gibi 4 dakika ya da 5 dakika arası arkalı önlü pişebilir. Başka? Bakalım tavaya. Tava bu kadarlık yeter. Teker teker yerleştirelim artık tavukları. Şöyle birinci tavuk. 2. Hepsini birlikte koymanız daha mantıklı olur. İki parti yapmanıza gerek yok. Tava o kadar büyükse hepsini koyun derim. Ben öyle yapmaya çalışacağım. Sığabildiği kadar koyacağım. İkinci part biraz zor oluyor. Hepsini teker teker koyuyorum. Ocağın altına tavukları koyduktan sonra biraz kısabilirsiniz çok açıksa eğer. Tavuklar yanmasın diye. Şuraya iki tavuk daha sığar ya. Şu tavuğu biraz ittirelim. Şimdi ben tavanın altını birazcık kısıyorum. Sıçramaması adına. Sonrasında kapağını kapatıyorum. Tamamdır. Kendi buharıyla ve kendi yağıyla pişmesi gerekiyor şu an tavuğun. Bir böyle 5 dakika 10 dakika arası pişecek. Ondan sonra biz de geleceğiz tekrar. Aynı şekilde devam edeceğiz videomuza. Bekleyeceğiz yani böyle. Ben bekliyorum. Ondan sonra geliyorum. Sonra devam. Tamam. Evet geldik. <coughs> Boğazım gitti. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Artık pişti. Bu arada sakın şöyle bir şey yapmayın. Çok kısmayın altına, bu sefer hiç pişmiyor. Ben öyle yapmadım. İlk başta öyleydi de. Birazcık yükselttikten sonra ateşi düzeldi. Şimdi ben tavukları bir tabağa alacağım. Bir saniye. Tabak çıkartayım. Bir tabağa alacağım. Sonrasında sebzeleri pişireceğim. Çünkü tava o kadar büyük değil. Sebzelerle birlikte pişiriyor tavuk. Yaklaşık bir 10-15 dakika oldu. Tavanın kapağı, bir takım işimiz bitti aslında denilebilir. Yavaşça tavuğu alalım şuraya koyalım. Bu biraz bir soğusun. Şimdi yapmamız gereken şey soğanları alacağız, tavaya koyacağız. Birazcık pembeleşene kadar soğanları güzel bir şekilde kavuracağım. <laughs> Ve sarımsakları şu şekilde iki diş sarımsak. Küçük gözükebilir ama aslında yeterli. Elime bir spatula alacağım. Şu şekilde bir spatulamız olacak. Sonrasında tavanın altını yavaş bir şekilde açıyorum. Çok açmayacağım. Gerek yok çok açmaya. Sonra tavayı kendi hizama doğru çeviriyorum. Bu arada gözükmüyor olabilir belki, bilmiyorum gözüküyor ama. Bakayım. Ay. Sakin. Elim ayağıma dolandı. Tekrar geldim. Şu tavanın altındaki şeyleri, tavuğun kızarmış baharatlarını güzel alalım. Yanmış olsa bile belki de. Yanmamışsa. Bugün her şeyi ters gidiyor. Ben niye bu kadar sakarım ya? Şu an kameranın gözüküyor olması gerekiyor. Soğanlar pembeleşene kadar kavuracağız böyle. Yani diri kalmayacak. Eğer diri kalırsa olmuyor.
Evet, şu anda soğanlar bir nevi pişmiş durumda. O yüzden artık yavaşça sebzeleri ekliyorum tavaya. İlk önce havuçları koyuyorum. İsterseniz kabağı da önce koyabilirsiniz. Yani bunun bir sıralaması yok. Sonra kabakları ekliyorum. Bu şekilde. Tamamdır. Sonra bunları da güzel bir şekilde soteliyorum. En sonunda kapya biberleri koyacağım. Bunlar sotelendikten sonra. Bunu kesmiştim ben halbuki. Yapışmış birbirine. Bazıları bu şekilde yapışıyorsa eğer yapışacak. Bu şekilde ayırabilirsiniz. Güzelce kavuracağım. Şimdi üstüne birazcık zeytinyağı gezdireceğim. Zeytinyağı niye koymadım? Çünkü ilk başta koyarsam soğanlar karamelize olmayacaktı. O yüzden şimdi koyuyorum. Ve ayrıca tavuğun yağı zaten tavada vardı. Tavanın zemininde o yüzden kazdım zaten. O yüzden çok yağa gerek yok. Ama şimdi havuç ve kabak geldiği için koyuyorum. Çünkü onlar zaten yağı emdi. Soğan da emmişti zaten. O yüzden şimdi koymayı tercih ediyorum. Ve bu arada bu koyduğum hani yağlar bir şey fark etmiyor. Hani ister ayçiçek yağıyla da yapabilirsiniz, isterseniz zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez, dilediğiniz gibi. Nasıl isterseniz. Ama baharatta mesela karabiberle kırmızı toz biberi kesin koymanızı tercih ederim. Daha güzel bir tat ve aroma veriyor tavuğa. O yüzden öneriyorum. Bunlar tamamen karamelize olduktan sonra ben geleyim. Ondan sonra salçayı eklemeden önce kapya biberi ekleyelim. Hatta kapya biberi şimdi ekleyelim. Kapya biberi de ekliyorum. Şöyle. Kapya biberi bu arada jülyen kesebilirsiniz. Bu şekilde jülyen. Kabağı küp küp ve havucu küp küp. Aynı şekilde hani soğanı da aynı şekilde kesebilirsiniz. Daha çabuk pişer hem de ağzı o kadar büyük gelmez. Ya zaten bu hani gördüğünüz şu an bayağı büyük olabilir ama bu kendini halini çekecek birazdan zaten. Şimdi bu piştikten sonra salçayı eklemeden önce ben videoya tekrar geleyim. Ondan sonra devam edelim. Şu an burada videoyu birazcık kesiyorum. Üzerine birazcık bir miktar tuz ekleyebiliriz. Sebzeler çünkü çok tuzsuz oluyor. Özellikle kabak çok bayağı bayağı tuzsuz oluyor tuz eklesek bile. O yüzden biraz bol şekilde tuz ekleyebilirsiniz abartmadan. Zaten sebzeler bayağı tuzu çekiyor biliyorsunuz ki. Patates ve kabak özellikle genelde bu şekilde oluyor. Neden bilmiyorum. Ağzını kapatma sebebim de biraz kendi sularını çeksin ve Şu şekilde söyleyeyim. Nasıl desem. Kendi suyunu çeksin sebzeler. Ondan sonra zaten kendisi büzüşecek bütün sebzeler. Bu arada şu deliği kapatabilirsiniz. Bu şekilde hani buhar yukarı gidip de sulanmama mevzusu olmayacak. <coughs> Kesinlikle şimdi birazdan sulanacak, nemlenecek içi ve kendini çekecek, buruşacak. Sonrasında sebzelerin üstüne salça ekleyeceğiz. 2 yemek kaşığı salça bu arada. Tekrar bilgilendirmesini vereyim. Biraz daha üstüne tuz dökeceğiz. Ondan sonra fırın tepsisine yağ kağıdı koyup üstüne koyacağız. Ve 180 derecede ısıtılmış fırında bunları bir güzel tavukla birlikte pişireceğiz. Ondan sonrasında servis edebiliyoruz. Görüyorsunuz bakın nemleniyor şu anda. Biraz bekleyeceğim ben böyle. Burada. Ondan sonra geleyim. Hızlandırıyorum zaten buraları. Evet, bayağı bir nem yaptı. Şu an biraz da olsa suyunu da içine dökelim. Sebzeler pişmiş durumda. Görüyorsunuz. Bayağı sebzeler pişti. Ocakta biraz daha pişmesini sağlamak için bırakıyorum ayrıca. Tavukları maşa yardımıyla fırına yerleştiriyorum. Şimdi sebzelerin altını kapatacağım. Şimdi fırının ısınmasını bekliyoruz. Ondan sonra şu yapışan sebzeleri de kazıyalım. Tamamdır. Bekleyeceğim birazcık. Fırın ısınsın. Ondan sonra hemen tavuğu koyalım. Sebzeyi koyalım. Sonra finish. Bir dakika. Bir şey unuttuk. Salça tabii ki. Salçamızı koyalım. Tamamdır. Ben de diyorum bir şey eksik de ne eksik acaba hatırlayamadım. Şimdi aklıma geldi. Sebzelerin ortasına salçayı ekliyorum. İyice güzelce salçayı bütün sebzelere yedirmeye çalışacağım şimdi. Az bir miktarda su ekleyeceğim. Salça birazcık sulansın. Bu kadar yeterli. Bunu ilk başta yapmayın. Salça da birazcık kavrulsun sebzelerle. Birazcık bulamaç gibi oldu. Bulamaç gibi olduktan sonra altını kapatabilirsiniz. Ondan sonra fırının ısınmasını bekleyeceğiz zaten. Isındıktan sonra hemen koyacağım. Az bir şey daha tuz dökeyim. Ondan sonra karıştırıp altını kapatayım. Eğer fırını açtığınızda yüzünüze sıcak bir buhar ya da elinize sıcak bir buhar vuruyorsa fırın ısınmış demektir. Ondan sonra fırına koyabilirsiniz. Bekliyorum şu an hala. Tamam, fırın ısındı. Galiba bayağı bir sıcak.
Ben 20 dakikaya ayarlıyorum. Hepsini fırına koyacağım. Ah, koymadan önce tabii sebzeleri de koymam lazım. Onu da unuttum. Şimdi kameranın yönünü değiştireceğim. Kameranın yönünü değiştirip geliyorum. Hemen. Arkadaşlar. Şimdi tavanın kapağını ve kettle'ı aldım. Hepsini şuraya koyuyorum. Sebzelerimi içine yerleştireceğim. Şu şekilde. Hızlı bir şekilde yerleştiriyorum sebzelerimi. Tamamdır. Şimdi spatula'ya ihtiyacım kalmadı. Sadece maşaya ihtiyacımız var şu anda. Başka hiçbir şeye gerek yok. Maşayı şurada tutalım. Bir de şunları alırsam tamamdır. Şimdi fırına ekliyorum artık.